Dikkat! Merhaba arkadaşlar.
Valimiz Sayın Aziz Yıldırım tören alanına teşrif etmişlerdir.
Tüfek! Omza! Esas duruş! Geriye! Dön! Bravo!
Gaziler Günü, Sayın Valim. Tamam mı? Bugün kurum müdürleri günü değil. Bugün siyasi partiler günü değil. Bugün Gaziler Günü. Hayır ben bu hakaret kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Burada sizin yanınızda olması gereken biziz. Hep böyle bunu yaşıyoruz. Bari Gaziler Günü.
Arkadaşlar gazilerimiz
Vali Bey, Bugün Gaziler Günü.
Geride durmamız lazım çünkü çelenkler hep beraber geride
alan Hemen çelenkten sonra bir şey alırım. Ama alan kalmamış yani.
Serkan neredesin oğlum? Günaydın abi.
Aksi amca.
Yazan ne yapıyorsun? Evet, bugün Gaziler Günü. on dokuz Eylül iki bin yirmi üç.
Bakıyorum çekebileceğiz mi diye de hiç çekemeyeceğiz bu abi.
Yok abi.
Önce saygı çeksen ne olacak? Nasıl yapacağız bu işi?
Abi şey değil. Saygı
Hayır, baksana. Güneşe bak.
Ha, güneşten dolayı.
Hı?
Neyi bekliyoruz?
Vali Bey işareti.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Protokol, saygıdeğer gazilerimiz, gazi ve şehit yakınlarımız, değerli katılımcılar. on dokuz Eylül Gaziler Günü anma programı çerçevesinde düzenlenen çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Hoş geldiniz. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Çelenklerin anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, öğrenci şiiri, kapanış. Atatürk anıtına çelenkler sunulacaktır. Valilik makamı arz ederim.
Çelenk! Al! Çelenk yerine marş!
Garnizon Komutanlığı arz ederim.
Çelenk! Al! Çelenk yerine marş!
Büyükşehir Belediye Başkanlığı arz ederim.
Çelenk! Al! Çelenk yerine marş!
Tekirdağ Muharip Gaziler Derneği arz ederim. Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda ve aynı zamanda milletimizin gazilerimize minnet ve şükran duygularının ifadesi olarak saygı duruşuna ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar hazır ol. Bayrak filamaz.
Tüm okullar bayrak filamı al.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Tekirdağ Milletvekili Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop'un Gaziler Günü anma mesajı okunacaktır. Arz ederim.
Nerede bir milli destan anlatılıyorsa kahramanı mutlaka bir vatan evladıdır. Anadolu'da canını feda etmeyi göze alarak gaza meydanlarına çıkan kahramanlarımız tarafından yazılan muhteşem bir destanın neticesinde ebedi vatanımız haline gelmiştir. Vatanımızla bugün de huzur ve güven içinde yaşamamız onların cesaret, feragat ve fedakarlıkları sayesindedir. Bu cihetle vatanseverlikleri, cesaretleri ve unutulmaz hizmetleriyle örnek aldığımız gazilerimize saygın kişiliklerine yaraşır yaşam koşulları sunmak, devlet ve millet olarak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Devletimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bütün imkanlarıyla onların yanlarında olmaya devam edecektir. Bu düşüncelerle Sakarya Zaferi'nden sonra Millet Meclisimizin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik ve Mareşallik unvanı verildiği güne ithafen kabul edilen Gaziler Günü vesilesiyle bütün gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyor, düzenlemiş olduğunuz törene yaptığınız anlamlı davet için teşekkür ediyorum.
Aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, geçmişten günümüze kadar vatanımızın, milletimizin ve mukaddes değerlerimiz için gazilik payesine erişen bütün büyüklerimizi, kardeşlerimizi minnet ve şükranla yad ediyorum. Bir araya gelmiş değerli misafirlerinizi ve kıymetli hemşerilerimizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Tekirdağ milletvekillerimizden Faik Ostrak, Candan Yüceer anma mesajı göndermişlerdir. Kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere sekizinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı adına İkmal Üsteğmen Bahattin Ayhan'ı davet ediyorum.
Üsteğmen Ayhan. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli gazilerimiz ve saygıdeğer Tekirdağlılar. Bugün her karışı şehit kanıyla sulanmış mukaddes vatan topraklarının savunulması uğruna hayatlarını feda etmeyi göze alarak gazilik onuruna erişen kahramanların kıvanç gününü kutlamanın derin heyecanı içerisindeyiz. Bugün aynı zamanda sergilediği üstün komutanlık dehası, cesaret ve kahramanlığın kadirşinas milletimizce takdir edilişinin bir nişanesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ve mareşal rütbesi verildiği günün de yıl dönümüdür. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasına müteakip on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetmiş dokuzuncu bileşiminde alınan karar ve yüz elli üç, yüz elli üç sayılı kanunla ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e mareşallık rütbesi ve gazilik unvanı verilmiştir. Muharebenin en büyük rütbesi şehitliktir. Vatan ve vazife uğruna seve seve ölüme giden aziz ulusumuzun şehadet şerbetini içmeyen evlatları hak ettikleri gazilik unvanını büyük bir gururla taşımaktadır. Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının yaşayan destanı. Gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır. Ulu Önder Atatürk de Gazi unvanıyla anılmaktan büyük bir gurur ve şeref duyduğunu şu sözleriyle ifade etmiştir. Kahraman Türk ordusu, sizin kahramanlığınızla kazanılan büyük zaferin millet tarafından takdimine delalet eden bu unvan ve rütbeyi ancak size izafe ederek bütün askerlik hayatımın en büyük iftiharı olarak taşıyacağım.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk kendisine verilen yeni rütbe ve ünvanı vesilesiyle Türk ordusuna ithafen yayımladığı bildiride Büyük Millet Meclisi'nin hakkımda yeni bir rütbe ve gazilik unvanı ile tecelli eden iltifatları doğrudan doğruya sizindir. Milletin verdiği bu rütbeyle yükselen ordudur. Sizin kahramanlığınızla, sizin gösterdiğiniz nihayetsiz fedakarlıklarla pahasına kazanılan bu büyük muzafferiyetin millet tarafından takdirini gösteren bu rütbe ve ünvanı ancak size mal ederek tüm askerlik hayatımın en büyük iftihar sermayesi olarak taşıyacağım ifadeleriyle Muzaffer ve Gazi Türk ordusunu yüceltmiş ve bu ünvanı bizim kültürümüze taşıdığı müstesna değeri veciz bir şekilde ortaya koymuştur. Fedakarlık timsali değerli gazilerimiz. Ulusumuzu birbirine bağlayan değerlerin başında tarih sayfalarına altın harflerle yazılan kahramanlıklar, toprak, bayrak ve vatan uğruna verilen canlar gelmektedir. Ülkemizin bugün ulaştığı seviyeye başta Kurtuluş Savaşı olmak üzere Kore'de, Kıbrıs'ta, teröristle mücadele harekatında, on beş Temmuz hain darbe girişiminde, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatlarında, Cerablus'ta, El Bab'da, Afrin'de ve İdlib'de hayatlarını kaybeden aziz ve şehit gazilerimizin eseridir. Dünyanın en hassas bölgelerinin birinde yer alan ülkemiz, bölgede bir istikrar unsuru ve uluslararası toplumun saygın bir üyesi olarak birlik ve beraberliğin bütün tehditlerine rağmen sürdürülebiliyor ve bu güzel topraklarda bağımsız, şerefiyle yaşayabiliyor ise bunu aziz şehitlerimize ve siz kahraman gazilerimize borçludur. Türk toplumunun yüksek ahlaki özelliklerini oluşturan değerlerin başında şüphesiz ki vefa duygusu gelmektedir. Bu duygu aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahip olduğu değişmez değerlerin merkezinde de yer almaktadır. Bu bilinçle şundan emin olunuz ki sahip olduğumuz en önemli değerlerimiz olan birlik ve beraberliğimizin yaşayan sembolleri olarak daima gönlümüzde yaşayacaksınız ve Yüce Türk Ulusu ve onun göz bebeği Türk Silahlı Kuvvetleri sizlere olan vefa borcunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Sizler kutsal vatan görevlerinizi hakkıyla yerine getirebilmek için tarihin şerefli tanığı şanlı üniformamızı kanlarınızla taçlandırıp gazi unvanı alarak vatanın, milletin, bayrağın ve istiklalin nedenli paha biçilemez değerler olduğunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman mensuplarının bu ulvi değerleri yaşatmak uğruna neleri göze alabileceğini gösterdiniz.
Kahraman gazilerimiz, yüce milletimizin asaletinin bir göstergesi olarak büyük bir vakar örneği sergiliyorsunuz. Kayıplarınız karşısında gösterdiğiniz sabır ve metanetin kaynağının gönüllerinizde yaşattığınız vatan, millet ve bayrak sevgisi olduğunu çok iyi biliyoruz. Sergilediğiniz kahramanlık, cesaret ve fedakarlıklarla bizlere her zaman güç ve ilham kaynağı olmaktasınız. Sizler için yapılan hiçbir şey eşsiz fedakarlıklarınızın bir karşılığı ve bir bedeli olamaz. Binlerce yıllık şanlı tarihimiz boyunca en ağır ve zor şartlar altında dahi asil milletimizin esareti kabul etmeden ve istiklalinden taviz vermeden yaşanmasının temelinde bugün sizlerin temsil ettiği bu anlayış, bu duruş vardır. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyerek bu toprakları vatanlaştıran atalarımızın emanetine sahip çıkmak için ölürsek şehit, kalırsak gazi oluruz düşüncesiyle her türlü düşmana karşı kahramanca mücadele veren Türk askeri ve taşıdığı bu yüce ruh var olduğu müddetçe bölünmez bütünlüğümüze ve milli birliğimize kast edenlerin kirli emelleri asla gerçekleşmeyecektir. Bağrında böylesi kahramanlar çıkaran bu asil milletin bir ferdi ve onun şanlı ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları olarak sizlerle gurur duyuyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bu kutsal topraklar üzerinde bağımsız ve şerefle yaşamamızı siz kahraman gazilerimize borçlu olduğumuzun bilinci içerisindeyiz. Başta ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmetle anıyor. Hayatta olan gazilerimize, gazilerimizin muhterem anne ve babalarına, saygıdeğer eşlerine, sevgili evlatlarına ve her zaman desteğinden güç aldığımız yüce milletimize şükran ve saygılarımızı sunuyoruz. Arz ederim.
İkmal Üsteğmen Bahattin Ayhan'a konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Melek Kuşçu'dan Yaşasın Kahraman Gazi adlı şiiri dinliyoruz.
Gücünü alırsın başkomutan atandan. Hiç farkın yoktur ki şehit olup yatandan. Dünya bir olsa da atamaz bu vatandan. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi.
Atam babam gitti, sıra bendedir dedin. Sen vatan için canını, kanını verdin. Bu vatana bekçisin sen, savaşa girdin. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Cepheye gidersin de arkana bakmadan, mazlumu korursun da kalbini kırmadan, nöbetini tuttun usanmadan, bıkmadan, gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Atanın şanına layık asker oldun sen. Acep bilir misin ki hiç dönmüyor giden. Milletin gönlünde tutarsın en büyük yer, gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Der midayette yazarım senin destanın, düşmanlarla karşılaştığın hep o anın. Geri durmak bilemezsin, dökersin kanın, gönüllerde yaşasın o kahraman gazi.
Sevgili öğrencimize okumuş olduğu bu güzel ve anlamlı şiirden ötürü teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Bir resim çektirelim gaziler. Siz de gelin. Geleceğim. Olsun pardon.
Oraya gidiyorum. Yani ben gelemeyeceğim derneğe.